2020, felaketler ile başladı. 2020 yılına girdiğimizden bu yana felaketler hiç eksik olmadı. Elazığ depremi, çığ felaketi, tarihin en büyük orman yangını, uçak kazaları, savaşlar ve öldürücü virüs, korona salgını. Hepsini 2020 yılının henüz başında yaşadık. Üzerinden yıllar geçmesine rağmen, bugün bile birçok kehaneti gerçekleşen Baba Vanga'nın, 2020 yılı kehanetleri ortaya çıktı. Bu kehanetlere değinmeden önce, Baba Vanga kimdir, kısaca bundan bahsedelim.
Огненный дождь. И животные погибнут, и рыбы. Деревья засохнут.
Baba Vanga, Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı, Ustrumca'da bugünkü Makedonya Cumhuriyeti'nde doğdu. Sağlık komplikasyonlara muzdarip olarak bir prematüre bebek olarak dünyaya geldi. Bu yüzden hayatta kalıp kalmayacağı belli olana kadar, yerel geleneklere göre kendisine isim verilmemiştir. Bebekken ilk bağırdığı zaman, bir ebe sokağa çıktı ve yabancı bir isim verilmesini istedi. Yabancı isim olarak, Andromaşe olması teklif edildi. Ancak bu, Yunanca olduğu için reddedildi. İkinci yabancının önerisi de bir Yunan isim oldu. Ama bölgede Bulgarlar tarafından popüler olan, Vangelia, Evangelos'dan, kabul edildi. Vangelia çocukluk yıllarında, mavi gözleri ve sarı saçları ile sıradan bir kızdı. Babası, Birinci Dünya Savaşı sırasında Bulgar ordusunda, bir İç Makedon devrimci örgütü aktivistiydi. Vanga uzun bir süre için komşuları bağlı olarak yaşarken, oldukça gençken annesi öldü. Hayatında, bir dönüm noktası bir kasırga oldu. Ve Baba Vanga'yı 2 kilometre uzağa fırlattı. Vanga sonradan çok korkmuş bir şekilde bulundu. Ve gözleri kum ve toz ile kaplıydı. Bu yüzden şiddetli ağrıları nedeniyle, gözleri açılamadı. Hiçbir iyileştirme çabaları sonuç vermedi. Az bir para ile sadece kısmi bir operasyon yapıldı. Bu yüzden tekrar görebilmesi mümkün olmadı. Bugüne kadar birçok kehanetleri gerçekleşen Baba Vanga'nın, 85 yaşında ölmeden hemen önce, 2020 yılıyla ilgili tahminler yaptığı söyleniyor. Bugüne kadar birçok kehanetleri gerçekleşen Baba Vanga'nın, 85 yaşında ölmeden hemen önce, iki çok kehaneti gerçekleşen kahinin, 2020 için yaptığı tahminler ve sonuçları oldukça ilginç.
Avrupa'nın bütünlüğünün sona erdiği yıl 2020 olacak. Ayrıca Avrupa ekonomisi tamamen çökecek. Bugün Avrupa'ya baktığımızda, büyük bir kaos ve iç karışıklığın çıkması için, küçücük bir kıvılcım yetiyor da artıyor bile. Bunu 17 Kasım 2018 günü başlayan, Sarı Yelekliler Hareketi göstermiştir. Baba Vanga'nın bir diğer kehaneti ise şöyle. Büyük ve güçlü bir ejderha, insanlığın tepesine çökecek. Üç dev birleşip, dünyayı yönetecek. Bu sırada ellerinde kırmızı paralar olan insanlar olacak. Ayrıca bol sıfırlı sayılar, insanlığı saracak. Yorumcular bu satırları, Çin'in yeni dünya devi olacağına yorumluyor. Nedeni ise, Çin'in sembolünün ejderha olması. Üç dev ise, Rusya, Hindistan ve Çin. Kırmızı paralar ise, çok uzak adreste değil. Çin'in 100 yuan banknotunun, Rusya'nın da 5000 rublesinin kırmızı banknotlar olduğunu hatırlatalım. Ancak, bir önceki videomuzda konusunu işlediğimiz koronavirüsü, Çin'de ortaya çıkmış, Çin'i turizm ve ticari yönden büyük zarara uğratmıştır. Yine bir diğer kehanetinde bahsedildiğine göre, Pakistan, Hindistan, Japonya, Endonezya ve Çin'in bir kısmını tsunamiler vuracak. Depremler ve terör olayları giderek artacak. Trenler, güneş ışığı ile çalışmaya başlayacak. Petrol popülerliğini kaybedecek ve dünya biraz da olsa huzura erecek. Günümüzde güneş enerjisi ile hareket eden trenler mevcut. 2020 yılı başlangıcı ile birlikte, elektrikli araçların üretiminde bir devrim niteliğinde adımlar atıldı. Ve uzmanlar, 2020 yılını, elektrikli otomobil yılı ilan ettiler. Diğer bir öngörü, Rusya Devlet Başkanı Putin'e, bir suikast girişimi düzenleneceği. Üstelik bu, güvenlik ekibi içerisindeki bir hain tarafından gerçekleştirilecek. Trump için de, bir öngörü mevcut. Trump, gizemli bir hastalıktan etkilenecek ve işitme kaybı yaşayacak. Amerika Başkanı'nın beyninde bazı temel fonksiyonlarda sıkıntılar meydana gelecek. Geçmişten bugüne kehanetleriyle ünlenen Baba Vanga'nın, birçok kehaneti gerçekleşmişti. Videolarımızın devamı için, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, görüşmek üzere.